Bugünkü inceleme konuğumuz Thermomix isimli bir akıllı mutfak robotu. Kutuyu ilk defa sizinle açacağız. Bakalım hangi parçalar çıkacak. Kutuyu açtıktan sonra da incelemesini yaparız. Bayağı güvenli yapmışlar. Şimdi bunu bir çıkaralım. Şöyle. Ondan sonra açalım. Şöyle kutumuzu açmak üzere hazırladık. Şurada faturası var. Faturamızı da buradan alalım da zarar görmesin. Bunu sonra bakarız. Şimdi kutumuzdan ne çıkıyor? Hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Şu çıkan kutunun altında şurada kolay fikirler diye bir tane kitapçık çıkıyor. Şu kutudan artık şu bıçağı atabiliriz. Ne çıkıyor bakalım. Ben şuradan size göstereyim. Şu poşetin içerisinden plastik bir kapak var. Buna varoma kapağı diyorlar. Bu da bir kapak. Birazdan yerleştireceğiz üzerine. Kızartma yaparken üzerine yağ sıçramasın diye kapattığımız kapak bu. Bu spatula. Bu cihazı kullanırken bu spatulayı kullanın genelde. İçine girmesini önleyen bir şurada kısım var. Şu çırpıcı. Şu ne? Şu da bir kapak. Bunların üretildiği plastik de ayrı bir plastik. Böyle bebek biberonlarını ürettikleri malzemeden olması lazım. Bu kapak birazdan çıkartacağımız cihazın üzerini kapattığımız kapak. Şu varoma tepsisi. Şimdi şunun üzerine sebzelerinizi falan koyuyorsunuz. İşte soğan, mantar, brokoli falan. Bunun üzerine de et, balık falan koyuyorsunuz. Tavuk, balık buharda pişiriyor. Bunları koyduktan sonra da bu kapağı böyle kapatıyorsunuz. Varoma modunda üzerine yerleştireceğiz şimdi. Birazdan kullanımını detaylı olarak inceleyeceğiz. Şimdi kutu açılımı. Gelelim asıl ürüne. Şöyle bakalım. Cihaz bu şekilde. Burada bir tane tablet ekranı var. Şurada kapağı var. Burada kilidi var. Bunu şimdi prize takacağız. İnternetten güncellemesini yapacağız. Şimdi şu içindeki aparatları şu an çıkartamıyorum çünkü kilitli. Prizi takıp cihazı açtığımızda burayı serbest bırakacak güncellemeyi yaptıktan sonra. İçinde işte size tarifler verecek. Bunu bu şekilde yap diye. O şekilde yapacağız. Cihaz bu. Cihazı mutfakta ocaktan uzak bir yere, ısıdan uzak bir yere, sabit bir konuma, düz bir zemine koyacaksınız. Oradan çok fazla hareket ettirmeyeceksiniz. Bugünlük sadece kutu açılışı yapacağız. Daha sonraki videolarda da bununla neler yapabildiğimize parça parça bakarız. İşte yoğurt mayalarız, ekmek yaparız, çiğ köfte yaparız, lahmacun pide yaparız, balık yaparız, başka ne yaparız. Zamanla tarifleri aklımıza geldiği şekilde deneriz. Bu ürün bir akıllı bir cihaz. Mutfakta size sadece işinizi hızlandıracak, kolaylaştıracak, yardımcı olacak bir cihaz. Bu şekilde. Bunun tepsisini nasıl yerleştirdiğinizi gösterelim size. Şuraya bu tepsiyi koyuyorsunuz. İçine sebzelerinizi koyuyorsunuz. Alt kısımda mesela bir çorba yapabilirsiniz. Çorba pişerken üstte sebzeleriniz buharda pişer. Şuraya da tavuk ya da balık koyarsınız. Bunu da kapatırsınız. Aynı anda Pratik 3 çeşit bir yemek çıkmış olur. Şu kapak kızartma falan yaparsanız. Bu spatulayı da buradan şöyle sokup içinde karıştırmak istediğiniz bir şeyler çalışırken bunun etrafındaki şu yuvarlak halka şu içeriye girmesini engelleyecek. İçindeki bıçağı sürtmesini engelleyecek spatulanın. Onun için yapılmış, özel olarak tasarlanmış bir spatula. Şu kapak dışarıya buhar çıkmasını önleyecek. Böyle. Şu da yağlı bir şeyler pişirirken ızgara. Bunu koyduktan sonra çalıştırdığınızda kilit mekanizması çalışacak. Şu an üstünde eğreti duruyor biraz. Bunu da böyle kızartma tarzı bir şeyler yaparken yağ falan sıçramasın diye bir kapak mekanizması bu. Bu şekilde. Aparatları genel itibariyle bu. Ha bir de bu çırpıcı var. Şu çırpıcıyı da içine katacağız. Hamur işleri yoğururken, çırparken, patates püresi yaparken falan böyle pürüzsüz ürünler çıkartmak için kullanabileceğiniz bir aparat. Ürünlerimizin genel itibariyle özellikleri bu şekilde. Hadi bunu mutfağa kurup güncelleyelim. Evet, cihazımızın kurulumuna geçebiliriz. Cihazımızı fişe taktık. Başlatma düğmesine bastım. Şu an cihaz açıldı. Tablet ekranı da şu an açıldı, görüyorsunuz. Bakalım cihazda ne özellikler var. Şimdi burada ilk başta kurulum yapacak. Güncellemeyi yapacağız. İnternete bağlayıp sonra Cookidoo diye bir uygulaması var bunun. Android ve iOS cihazlara indiriyorsunuz. Oradan e-posta hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra 6 ay süreyle size bir deneme hesabı veriyor. Orada bu ürünle yapabileceğiniz hazır tarifler var. Bu cihazın kutu açılımını yaptık. Parça incelemesini yaptık. Şu an size anlatmadığım kısmı şu. Cihaz ısı derecesi ayarlayabiliyorsunuz. Yani kettle modunda su ısıtabilirsiniz. Derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Belli bir süre şu derecede çalışsın falan gibi ısıtma, işte pişirme işlemi yapabiliyorsunuz. Robottan işte kıymanızı çekebilirsiniz. Tartı modu var. Şimdi bu ürünün manuel modu var. Manuel modda kullanabilirsiniz kendiniz. Zaten biraz eliniz alıştığında çok tariflerle uğraşmazsınız. Manuel modda kullanırsınız. Ama tariflerde de şöyle bir özellik var. İşte 20 gram sıvı yağ ekle diyor. Ekliyorsun. İşte ileri diyorsun. İşte tuz ekle diyor. İşte karabiberini ekle diyor. Ekliyorsunuz. Ondan sonra kendisi karıştırıyor, pişiriyor. Tarifi kendisi uyguluyor. Genelde içinde hazır bulunan tarifler var. Uluslararası tarifler var. Yani özel restoranlarda hazırlamış oldukları uygulamalar, böyle hazırlamış oldukları tarifler bunun içerisinde hazır olarak geliyor. Mesela Hollandaise sos, bir balığınıza Hollandaise sos yapıp yanına koyabilirsiniz. Başka bunun içerisine ayrıyeten satılan, bunun içinde şu an çıkmadı ama ayrıyeten satılan bir aparat daha var, metal. Onunla patates soyma özelliği de kazandırabiliyorsunuz bu cihaza.
Onun haricinde vakumlu poşetlerden ve vakum makinelerinden alarak bunun içerisinde sous vide tekniğiyle, pahalı restoranlarda yapmış oldukları sous vide tekniğiyle et pişirme ve sebze pişirme yapabiliyorsunuz. Sous vide tekniğinin özelliği, suyun içerisinde normalde mesela pişirdiğimizde haşlama oluyor. Vakum torbası, torbanın içerisindeki havayı tahliye ediyorsunuz. İçerisindeki malzemenin tüm yüzeyine eşit bir şekilde sıcak suyun, belli bir derecedeki sıcak suyun belli bir süreyle malzemeye temas etmesiyle suya değmeden pişmesini baz alıyor. Bu şekilde de sous vide tekniğiyle sebze, et pişirme yapabilirsiniz. Yavaş pişirme modu var. Yavaş pişirme modunda uzun süreli böyle tandır modunda işte etler falan yapabilirsiniz. Yalnız cihaz elektrikli. Ne kadar elektrik tüketeceğine zamanla bakacağız. Onun için ben bunda uzun pişirmeyi tercih etmezdim. Yani dışarıda bir yerde odun ateşinde ya da fırın ateşinde uzun pişirmek varken, ama imkanınız yoksa bunda da uzun pişirme diye bir özellik var. Bazı tarifleri, yani bütün tarifleri bunda yapacaksınız diye bir şey yok. Bu sadece 2 litrelik bir kettle gibi bir tankı var. Onun içerisinde malzemeleri hazırlamanıza, yoğurmanıza, öğütmenize, doğramanıza yarayan bir aksesuar. Size talimatname vererek, yardım ederek, işte ben hamuru hazırladım, bir yerde dinlendir, sonra fırına at, ekmek yap gibi sana talimatname veriyor, tarif veriyor, yardımcı oluyor. O şekilde pişirmeyi tamamlıyorsunuz. Şimdi kurulum aşaması geldi. Dilimizi seçiyoruz. Tabletin dokunmatik ekranı normal, iyi yani. Dilimizi seçtik, bölgemizi seçtik, ağları ara. Şimdi buradan kablosuz ağımızı buluyoruz. Kablosuz ağımızın şifresini girdik. Şu an giriş yaptı. Evet, başarılı bir şekilde bağlandı diyor. İleri diyoruz. Cookidoo hesabını girin diyor. Daha önce oluşturmuş olduğum Cookidoo hesabımı buraya giriyorum. Bu Cookidoo hesabını oluşturmayı Android telefonunuzdan ya da iPhone cihazınızdan, akıllı cihazınızdan yaparsanız daha kolay olur. Buradan sadece giriş yapma aşamasını tamamlayın. Ekranı küçük olduğu için yani ekran hassasiyeti ile ilgili. Evet, hesabımıza giriş yaptık. Güvenlik talimatları var. İşte bunu bu şekilde kullanın, kullanmayın gibisinden böyle tarifler veriyor. Az önce dediğim gibi kapağın çıkarılma talimatı. Buradan talimatnamelere bakıyorsunuz. Mesela parçalama işlemlerinde sıcak ürünlerin dışarı fırlamasını önlemek için hemen bakalım. Şu kapağı kapatıyorsunuz ya da şurada bir çıkma yöntemi vardı. Bu kapağı kapatıyorsunuz ya da şunu kapatıyorsunuz. Bu az önce oturmuyordu mesela. Şu an oturuyor. Gördüğünüz gibi. Yoksa şöyle miydi? Bakalım. Böyle değil. Şöyle. Şunun üzerine. Şunun üzerine bu şekilde oturacak. Şimdi bunun üzerinde, bunun içerisinde bir tane daha aparat var. Bununla da mesela yumurta haşlarsınız. Pirinç pilavı yapabilirsiniz. Başka işte bıçağa değmemesi gereken sebze tarzı şu maksimum kapasitesine göre dolduruyorsunuz. Kapağı kapatıp koyuyorsunuz. Bunun da şu Spatulamız şurada çentikli. Spatulayı buradan sokup taktığınızda bunu bu şekilde kaldırmanıza imkan sağlıyor. Bunu böyle götürüp ocakta içini boşaltırsınız, soğutursunuz falan. Böyle bir şey. Bunları kaldıralım. Başka ne var? Şu kolay yemek kitapları, yani kolay fikirler. Cihazı kullanmanızla ilgili pratik. Burada şeyler var. Neler yapabileceğinize dair yemek görselleri var. Bunların tarifi zaten şeyde uygulamanın içerisinde olduğu için buradan tarif edeceği için kitabın içerisine koyup sayfasını artırmamışlar. Daha sonra burada canlı olarak görelim. Şimdi bunun içerisinde zaten bakalım, şu telefonumuzu alalım. Şöyle içine bakalım. Bıçağı bu şekilde. Bıçağı keskin. Bıçağa dokunmuyorsunuz. Onun da zaten çıkma özelliği falan var bıçağın. Şimdi ona da bakacağız. Şöyle yapalım. Şimdi şöyle bir durum var. Şu kettle nasıl çıkıyor ona bakalım mı? Bunu bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Alt kısmı şöyle. Bıçağı şuradan çevirebiliyorsunuz. Bu buradan çıkabiliyor. Bunun nasıl çıktığını daha sonra bakalım. İçerisindeki bıçak da bu şekilde. Normal şöyle dönüyor, kesiyor. Karıştırma modu var. Karıştırma modunda da ters dönüyor. Şöyle. Onu şimdi incelemiş olacağız. Bunun içerisine deterjan koyup yıkama özelliği de var. Bayağı bir özellikli yani makine. Şimdi makineye şu talimatları ileri ileri diyelim. Geçelim. Bunları zaten kendiniz bakarsınız. Tamam. Şimdi yanma tehlikesi. Uyarıları anladım diyorsunuz. Keşfet ve yemek yap. Şimdi bu kendini neden güncellemedi? Ona bakacağız. Kendini güncellemesi lazım. O işleri yaparken biz de şöyle yapalım. Ayarlar. Güncelleme var mı? Bu zaten güncelmiş. Tamam. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Kapağı kapattım. Şuraya işte içine çorba falan malzemeleri karıştırdınız. İşiniz bitti, kapağı kapattınız. Sonra sebzelerinizi koydunuz. Üzerine buraya işte malzemelerinizi koydunuz. Yağlı kağıdı ıslatıp tavukları bu şekilde ya da balıkları bu şekilde koyduklarına dair videolar var. Onları tarifleri zamanı gelince incelediğimizde görürüz. Buraya etlerimizi koyuyoruz. Buraya da kapağımızı koyuyoruz. Çorba işte ya da sulu bir şeyler pişiyor. Burada onun buharıyla sebzeler, etler pişiyor. Genel itibariyle bu şekilde. Bunu kullanmazsanız ne yapacaksınız? O zaman şu kapaklardan birisini kapatarak işlemlere devam edeceksiniz. Bunu kapattık. Şimdi burada zaman 10 saniye dedik. Burada derece ayarımız var. Kaça kadar gidiyor? 120. Daha sonra da varoma modu var. Bunun sıcaklığını şu an oynamıyorum. Bıçak ayarı 10 saniye mesela kilitledi.
İşlemi bitirdikten sonra kilidini kaldırıyor. Sesli uyarı veriyor. Tamam, susabilirsin. Butona bastık sesini kesmek için. Sonra da tankı çıkartıyoruz. İçini boşaltıyoruz. İşlerimizi hallediyoruz. Genel itibariyle kullanımı bu şekilde ürünün. Ürünümüz güncel olduğu için kendisini güncellemeye ihtiyaç duymadı. Tariflerim var. Telefondan tarifleri listenize eklediğinizde, buradan tariflerin bölümünden tariflere girdiğinizde işte kaydedilen koleksiyonlar, favoriler, oluşturulanlar basıp oradan tarifleri uygulamaya başlayabilirsiniz. Şimdi şuradan bakalım. Burada menüler arasında gezinirken bu arada yukarıdan yaptığı işlemler ne kadar kalmış, zamanlayıcı ne durumda gibi buradan zamanlamalı işlemler de yapabiliyormuşsunuz. Bildiğiniz şuradaki tablet ekran size yardımcı oluyor. Şimdi burada tariflerim kısmına bakalım. Favoriler, oluşturulan tarifler, oluşturulan koleksiyonlar. Şu an bir şey var mı? Bizim oluşturduğumuz yok. Bu tarifler nasıl çıkıyordu bakalım. 150 tarif diyor. <clears throat> Aramaya bastım. Şu tarifleri bir bulayım. Şu geri tuşuna basınca mı oluyor? Tariflerim, favoriler yok. Koleksiyonlar. Şuradan bir yerden yakın zamanda pişirdiğiniz yemekleri buradan görebiliyorsunuz. Tarifleri keşfete geldim. Evet, Cookidoo kısmına girdi. Buradan tarif arayabiliyorsunuz. Domatesli şehriye çorbası, muzlu çilekli yoğurtlu dondurma, peynirli İngiliz çöreği. Aşağıya doğru kayıyorsunuz. İşte simit yapımı var. Çok fazla tarif var. Tatlı ekmek, işte kahvenizi öğütürsünüz. Bu şekilde bayağı bir tarif var. Fazlasını yükle diyorum. Amerikan usulü pankek, sotelenmiş biberler, işte domatesli focaccia, ekmek kırıntısı, domates salçası, sotelenmiş kabak. Son birkaç adım kaldı. Şimdi bu ana menüde bu şekilde manuel modda kullanabilirsiniz. İşte şu kadar dakika, 2 saniye, işte sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. 37 derecede. Bu dereceyi, zamanı kısa ayarlama sebebi az çok anladınız. Nasıl çalıştığını denemek için. Bıçağı da ayarladık. Çalıştı. Bitti. Şimdi bu manuel mod. Şurada sağda hazır ayarlar var. Mesela tartı modu var. İşte Thermomix sensör var. Tartı modu var. Thermomix sensör var. Doğrama modu var. Hamur modu var. Turbo, ön yıkama, karıştırma, yumurta haşlama, su ısıtıcı, yemeği ısıtma, pilav pişirici, koyulaştırma, mayalama, yavaş pişirme, vakumda pişirme, soyma, rendeleme, dilimleme, spiralleme gibi özellikler var. Şu alttaki 4 madde farklı bir aparat gerektiriyor. Kutunun içinde çıkmıyor. Onu ayrıyeten almanız gerekiyor. Diğer özellikleri kullanabilirsiniz. Yumurta haşlamaya bakalım. Yumurta haşlamaya bastığınızda mesela kapattım. Şuradan akışkan, rafadan, Kayısı kıvamında diye ayarlıyorsunuz. Ondan sonra pişirmeye başlıyor bu. Tabii içine su ekliyorsunuz. Şimdi bakalım tartı modunda cihazın tartı özelliği var. Üzerine bir tane kap koyup darasını alıp ondan sonra malzemelerinizi tartabilirsiniz. 6 kiloya kadar tartıyor. Başka hamur yoğurabilirsiniz. Pizza hamurları, hamburger hamurları, işte soslar yapabilirsiniz. Yumurtayı bir gün sizle vakumda pişirme moduyla deneyeceğiz. Sous vide tekniğiyle. Süresini ayarlayacağız, derecesini ayarlayacağız. Ondan sonra pişireceğiz. Burası bu şekilde. Burada hazır ayarlar var. Sonra sol tarafa kaydırdığınızda burada Cookidoo hesabınızla giriş yaptığınız hazır menülerin olduğu bölüm var. Buraya giriyorsunuz. Hazır menülerden daha fazlasına tıkladık. Mesela etsiz çiğ köfte. Şimdi etsiz çiğ köfte için burada ne kadar süre, servis miktarını, porsiyonunu ayarlıyorsunuz. İşte 4 porsiyon, 1 porsiyon buradan ayarlıyorsunuz. Ona göre size tarif ayarlıyor. Tarifi burada anlatıyor. Şurada pişirme başla dediğinizde işte malzemeleri tek tek eklemenizi istiyor. Ekliyorsunuz, sonrakine gidiyorsunuz. Ekliyorsunuz, sonrakine gidiyorsunuz. Bu şekilde ekleyerek ekleyerek en son karıştırma aşamasına geldiğinde kendi karıştırıyor. Ondan sonra başka eklemeniz gereken malzeme varsa onu söylüyor. O şekilde çiğ köftenizi hazırlıyorsunuz ya da diğer yemekleri. Menülerinde kullanımı bu şekilde.